Borsa Ekspres'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz 12 Eylül Cuma günü. Bu videomuzda sizlerle beraber bist 100 endeksinin teknik analizini yapacağım ve bir adet de yükseliş potansiyeli olduğunu düşündüğüm bir GYO hissesi mevcut. Bu hissenin yine teknik analizini bu videoda sizlerle beraber yapacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlatacağım hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada katıla üye olabilirsiniz. Günlük ve haftalık fırsat hisselerini yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte hedef, stop ve giriş seviyelerini katılda paylaşmaktayım. Dolayısıyla bu hizmetten de faydalanabilirsiniz ve sonuçlarını Telegram kanalımızda paylaşmaktayım. Dolayısıyla oradan da neler yaptığımıza bakabilirsiniz. Bunu da açıkça ifade etmek istiyorum. Katıla üye olan arkadaşlar için de şunları söylemek istiyorum. Pazartesi günü de dahil herhangi bir şekilde hisse paylaşımı olmayacak. Çünkü önümüzde pazartesi günü önemli bir gün. Bu pazartesi gününü atlatabilirsek ona göre yine hisse paylaşımlarına katılda devam edeceğim. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Ayrıca Telegram kanalımıza da gelebilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde borsa haberleri ve borsa yorumlarına erişim sağlayabilirsiniz. Ve genel olarak söyleyebileceklerim bu kadar. İsterseniz bir videomuza geçelim. Bist 100 endeksine baktığımızda bugün 10.372'de %0,10'luk bir gerileme ile kapanış olduğunu görebilmekteyiz. Muma baktığımızda mum kararsız mum olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Aşağıda birazcık daha fitiller uzun ve birazcık daha toparlanma olduğunu görebilmekteyiz. Yani alt kısımlardan alış girildiğini ifade edebilirim. Şu anda destek direnç kademelerine bakmak gerekirse 10.480 direnci üzerinde bir kapanış gerçekleşmemiş. Bu destek noktası dün destekti. Hacimli bir şekilde kırılarak direnç haline geldi. Şu anda güncel destek seviyesi 10.108 olarak bizlerin karşısına çıkmakta ve 200 günlük hareketli ortalamanın şu anda üzerindeyiz. 10.108'e gerileme ihtimali olabilir. Buralardan tepki alması halinde yine 10.480 güncel direnç kademesi. Buranın üzerinde ise 10.583, 10.789, 11.046 ve 11.574 direnç kademeleri bulunmakta. Yükselen trend zaten kırılmıştı. Şimdi pazartesi günü gerçekten de Borsa İstanbul'u derinden etkiliyor. Özellikle bu hafta negatif olmasının sebebi hem siyasi faktörler olsun hem de bu pazartesi gününün belirsizliği olsun. Bunlar Borsa İstanbul'u birazcık geriletti. Bundan önceki zaman diliminde işte 11.500'lerden yavaş yavaş, hatta 11.600'leri gördük diyebilirim. Bu seviyelerden yavaş yavaş gerilemeler oldu. Bunların sebepleri zaten ilk başta kar realizasyonlarıydı. Daha sonrasında siyasi faktörler geldi. O oldu, bu oldu. Bir de ayın 15'i yaklaşmaya başlıyor. Bunun belirsizliği derken Borsa İstanbul 100 endeksi 11.600'lerden 10.300'lere kadar gerileme yaptı. Dolayısıyla bu ciddi ve sert düşüşün sebebinin bu olduğunu ifade edebilirim. Yani açık bir net şekilde belli. Bunu da ifade etmek istiyorum. Bunun yanı sıra bist 100 endeksi içinde söyleyebileceğim ekstra bir bilgi yok. Potansiyel olarak düşündüğüm hisse ise Emlak Konut Gayrimenkul. Şimdi bu hisseye baktığımızda bugün endeksin gerilemesine rağmen 19.30'da bir kapanış bulunmakta ve %0,42'lik bir artış yapmış. Bunu da yine nötr olarak kabul edebiliriz. Aslında endeksi de nötr olarak kabul edebiliriz.
Bu hisseyi de nötr olarak kabul edebiliriz. Ciddi bir şekilde düşüş veya yükseliş yok. Şimdi baktığımızda emlak konut hissesine 18.87 bir adet destek kademesi bulunmakta. Bu desteğe tutunduğunu görebilmekteyiz ve güçlü bir destek olduğunu da ifade etmek istiyorum. Şöyle baktığımızda zaten Temmuz aylarında bu bölgeyi destek haline getiriyor ve üst kısımları yine direnç haline getiriyor. Tekrardan destek olarak çalışıyor. Tekrardan bu sefer direnç kırılıyor. Bir üst dirence gidiyor. Tekrar düşüyor. Buraya yine destek, yine yükseliyor, yine destek. Yani kuvvetli bir destek olduğunu ifade etmek istiyorum. Emlak konut hissesi 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde. Bunun yanı sıra kısa vadeli olarak yatırımlar yapmak istiyorsanız bu hisse yine cazip gelebilir. 18.80'in üzerinde kapanış olması halinde ki zaten baktığımızda kapanış durumunda söz konusu, bu noktalardan işleme dahil olabilirsiniz yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. 18.80'in üzerinde kalması halinde 20.54 direnç kademesine gidebilir. Bakın ilk direnç kademesi burası. 20.54'ün üzerinde bir kapanış olması halinde ise 21.76 direnç kademesine yükseliş gözlemlenebilir ve iki defa bu noktaları test etmiş. Yani destekten itibaren iki defa bu noktaları test etmiş ve tekrardan düşmüş. Ve şöyle yüzdelik olarak bir hesaplama yapmak gerekirse işte bu noktadan işleme dahil oldunuz diyelim ve ilk dirençten işlemden çıktınız diyelim. Şöyle baktığımızda ilk dirence gelmesi halinde %6-6,5'a varan bir yükseliş potansiyeli var. İkinci dirence gelmesi halinde %12'lere varan bir yükseliş potansiyeli var ve oldukça güzel bir potansiyel olduğunu da ifade edebilirim. Emlak konut hissesi zaten tahta olarak sağlam tahta diyebileceğimiz bir kategorideki hisse. Bunu da net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Şöyle grafiği birazcık daha küçülttüğümüzde asıl yükselişin, yani şu zamana kadar gelmesindeki en dip seviye yani diyelim 15 Nisan tarihinde oluyor. 15 Nisan'dan bu zamana itibaren sert bir şekilde yükseliyor. Ne kadarmış? 11 liraymış. Şu anda baktığımızda 19 lira. Nereden bakarsanız iki kata yakın bir potansiyel göstermiş. Hatta iki katı bulmuş. Direnç seviyelerine geldiğinde ilk katı bulmuş oluyor hemen hemen. Dolayısıyla güzel bir şekilde yükseldiğini ifade edebilirim. Uzun vadeli yatırım pek mantıklı gibi gelmiyor bana. Bunu ifade etmek istiyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Daha da yükselebilir. Bunu bilemeyiz. Ama uzun vadeli olarak birazcık daha primlendiğini düşünmekteyim. Dolayısıyla uzun vadeli değil de kısa vadeli olarak işlemlere dahil olabilirsiniz. Bu destek ve direnç kademeleri kuvvetle muhtemel işe yarayacaktır. Bayağıdır da yaramış zaten. Yani özellikle şu Temmuz aylarından itibaren aktif olarak destek görevini görmüş, direnç görevini görmüş. Bunun yanı sıra işleme dahil oldunuz diyelim. 18.80'in aşağısında bir kapanış olması halinde stop olmak da yine önemli bir konu. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle stop kullanın. Yoksa aksi halde içeride kalma durumunuz olabilir hissede. Örnek veriyorum 18.87 kırılırsa ne olabilir? Şöyle baktığımızda bu sefer 17.38 desteği bizlerin karşısına çıkmakta. Hani durduk yere zaman ve para kaybı demek. Dolayısıyla destek, direnç, stop, hedef bunların hepsine uymakta fayda var. Ve genel olarak EKGO hissesi endeks için söyleyebileceklerim bu kadar. Anlatmış olduğum bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Telegram kanalımıza gelmeyi ihmal etmeyin. İsterseniz katıla da üye olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.